Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde odun sobasının devrilmesi sonucu çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alındı.
Edinilen bilgilere göre yangın Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Devteşti mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre mahallede bulunan 4 katlı bir binanın ikinci katında sobanın devrilmesi sonucu yangın çıktı. Yangını fark eden aile dışarı çıkarak durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler yangına müdahale ederek kontrol altına aldı. Yaşanan olayda şans eseri ölen veya yaralanan olmazken evde maddi hasar oluştu.